Halil Olgun, 1980 doğumluyum. 2005 yılından beridir Şanlıurfa Barosu'na bağlı avukat olarak çalışmaktayım. 2 yıldır mevcut yönetimdeyim. Baro başkanlığına çıkış sebebimiz, çıkış noktamız meslek sorunları ve mesleğin sorunlarına çözüm. Biz Şanlıurfa Barosu'nda meslektaşlarını ötekileştirmeyen, yalnızlaştırmayan, şeffaf, eşit bir baro anlayışı getirmek istiyoruz. Çoğulcu bir baro anlayışı getirmek istiyoruz. Ben size kısaca seçilmemiz durumunda yapacağımız birkaç tane projeden bahsetmek istiyorum. Biz Şanlıurfa Barosu'nda öncelikle avukatların adliyede olmayan giriş çıkış kapısını sağlamak istiyoruz, hizmetini vermek istiyoruz. Biz Şanlıurfa Barosu'nda ön bilirkişilik hizmeti vermek istiyoruz. Yine Şanlıurfa Barosu'na bağlı meslektaşlarımızın akademik yönlerini öne çıkaracak olan Avukatlık Akademi Komisyonu, Çalışma Komisyonu'nu kurmak istiyoruz. Bu komisyonda meslektaşlarımıza sertifika eğitimi verip eğitmenlik kadrosunu oluşturacağız. Ve bu eğitmenlik kadrosuyla meslektaşlarımız hem Şanlıurfa'da hem de başka şehirlerde eğitim verebilecekler. Şanlıurfa Barosu'nda meslektaşlarımıza ve mesleğe yönelik yapılacak olan haksızlıklara karşı daha yerinde iş yapabilmek için, daha yerinde sorunları çözebilmek için Şanlıurfa Barosu'na hukuk müşavirliği hizmeti vereceğiz. Şanlıurfa Barosu'nun binasının kullanılmayan alanları var. Biz Türkiye Barolar Birliği'nden sağlayacağımız ödenekle Şanlıurfa Barosu binasının bütün baştan sona bir tadilata gideceğiz. Tadilat neticesinde hizmete sunacağımız birkaç alan olacak. Kütüphane, spor salonu, fitness, hamam, meslektaşlarımızın çocuklarına hizmet verecek kreş hizmeti ve bunun gibi birçok hizmeti meslektaşlarımıza sunacağız. Biz Şanlıurfa Barosu'nda yine adliyedeki duruşma düzenini ve duruşma saatlerinin düzenlenmesi için komisyon ve başsavcılıklarla görüşmeler yapacağız. Şanlıurfa Barosu'nda belli yerlere dijital ekranlar koyup bu dijital ekranlardan meslektaşlarımıza SMS yoluyla duruşma saatleri ve duruşma düzeni bildirilecektir. Ve vatandaşın sıra beklememesi için avukatlara özel ön büro hizmeti sunacağız. Meslektaşlarımızın işlemlerini daha iyi yürütebilmesi için bu hizmeti sunuyoruz. Ayrıca Hilvan T1 ve T2 cezaevlerine mesleğe yeni başlayan meslektaşlarımızın ve aracı olmayan meslektaşlarımızın daha güzel hizmet verebilmeleri için servis açacağız. Bu şekilde meslektaşlarımızın gidiş ve gelişlerini kolaylaştırmış olacağız. Yönetim kurulu toplantılarımızı 2 ayda bir ilçelerde yapmak istiyoruz. 2 ayda bir ilçelerde yapmamızın nedeni, yapmak istememizin nedeni ilçedeki meslektaşlarımızla merkezdeki meslektaşlarımız arasında mesleki dayanışmayı sağlamak. Biz Şanlıurfa Barosu olarak meslektaşlarımızın ayda bir tüm sorunlarını dinleyeceğiz ve meslektaşlarımıza sorunlarının çözümü için alternatif çözümler bulacağız. Pandemi süreci devam ettiği için biz yine meslektaşlarımıza Daha sağlıklı hizmet verebilmek için Urfa Barosu olarak pandemi sürecinde sıkıntı yaşayan meslektaşlarımızın adliyedeki tüm işlerini biz takip edeceğiz. Covid-19 salgını devam ettiği sürece meslektaşlarımıza online eğitim vermek istiyoruz. Online eğitimle staj eğitim ve meslek içi eğitim hizmetini vermek istiyoruz. Seçimin biz hukukçulara yakışır bir şekilde olmasını diliyorum. Diğer meslektaşlarıma, üstadlarıma da başarılar diliyorum. Ne olursa olsun kazanan inşallah Şanlıurfa Barosu hukuk olacaktır. Teşekkür ediyorum.